Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf zıt anlamlı kelimeler konusu ile ilgili etkinlikler yapacağız. Evet sevgili çocuklar, birinci etkinliğimizden başlayalım. Ne diyor? Aşağıdaki tabloda verilen kelimelerin zıt anlamlarını yazalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte beş tane kelime vermiş ve bu kelimelerin zıt anlamlarını karşılarına yazmamızı istemiş. Hemen birinci kelimemizden başlayalım. Ödül. Sevgili çocuklar, ödül kelimesinin zıt anlamı ceza kelimesidir. İkinci kelimemiz mutlu. Mutlu kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar üzgün kelimesidir. Hemen onu da yazalım. Üçüncü kelimemiz sevgili çocuklar uzak. Uzak kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar yakın kelimesidir. Dördüncü kelimemiz sevgili çocuklar hızlı. Hızlı kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar yavaş kelimesidir. Son ve beşinci kelimemiz sevgili çocuklar aşağı. Aşağı kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar yukarı kelimesidir. Evet sevgili çocuklar, böylelikle birinci etkinliğimizi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci etkinliğimize geçebiliriz. Evet sevgili çocuklar, ikinci etkinliğimiz ne diyor? Altı çizili kelimenin zıt anlamını kullanarak yeni cümleler oluşturalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de iki tane cümle vermiş ve bu cümlelerde altı çizili olan kelimelerin zıt anlamlarını kullanarak yeni cümleler oluşturmamızı istemiş. Hemen birinci cümlemizden başlayalım. Ne diyor birinci cümlemiz? Sınıfın kapısı açık kalmış. Sevgili çocuklar, bu cümlemizde altı çizili kelimemiz açık. Açık kelimesinin de zıt anlamı sevgili çocuklar kapalı kelimesidir. Şimdi kapalı kelimesini kullanarak bir cümle oluşturalım. Ne olsun? Odamın kapısı kapalı diyelim. Ve böylelikle kapalı sözcüğünü kullanarak bir cümle oluşturmuş olalım. İkinci cümlemize bakalım. Bu çanta çok ağır olmuş. Sevgili çocuklar, bu cümlemizde de altı çizili sözcüğümüz ağır sözcüğüdür ve ağır sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar hafif sözcüğüdür. Şimdi hafif sözcüğünü kullanarak bir cümle oluşturalım. Ne olsun? Bu basketbol Topu çok hafif diyelim. Evet sevgili çocuklar, böylelikle hafif cümlesini de hafif kelimesini de kullanarak bir cümle oluşturmuş olduk ve ikinci etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Evet sevgili çocuklar, üçüncü etkinliğimize geçtik. Ne diyor üçüncü etkinliğimizde? Aşağıdaki sözcükleri diyor zıt anlamları ile eşleştirelim. Şimdi bu etkinlikte de dört tane karşılıklı kelime vermiş ve bu kelimeleri zıt anlamlıları ile eşleştirmemizi istemiş. Hemen başlayalım. Sevgili çocuklar, birinci sözcüğümüz güzel. Güzel sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar çirkindir. Güzelle çirkini hemen eşleştirelim. İkinci sözcüğümüz sevgili çocuklar ucuz. Ucuz sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar pahalı sözcüğüdür. Ucuz ile pahalı sözcüğünü de hemen eşleştirelim. Üçüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar yüksek. Yüksek sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar alçak sözcüğüdür. Hemen yüksek ile alçak sözcüğünü de eşleştirelim. Dördüncü ve son sözcüğümüz sevgili çocuklar ileri. İleri sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar geri sözcüğüdür. Bunları da eşleştirerek üçüncü etkinliğimizi de bitirmiş olalım. Dördüncü etkinliğimiz sevgili çocuklar ne diyor? Cümlelerdeki boşlukları dolduralım. Sevgili çocuklar, bu etkinliğimizde de üç tane cümle vermiş ve bu cümlelerdeki boşlukları doldurmamızı istemiş. Hemen birinci cümlemizden başlayalım. İlk kelimesinin zıt anlamı boşluk kelimesidir. Sevgili çocuklar, ilk kelimesinin zıt anlamı son kelimesidir bakın. İlk, son. İkinci cümlemiz sevgili çocuklar, boş kelimesinin zıt anlamı boşluk kelimesidir. Sevgili çocuklar, boş kelimesinin zıt anlamı dolu kelimesi olacaktır. Üçüncü cümlemiz sevgili çocuklar, dar kelimesinin zıt anlamı boşluk kelimesidir. Sevgili çocuklar, dar kelimesinin zıt anlamı geniş kelimesidir. Evet sevgili çocuklar, böylelikle dördüncü etkinliğimizi de bitirmiş olduk.
Evet sevgili çocuklar, beşinci etkinliğimize geçtik. Ne diyor beşinci etkinlikte? Aşağıdaki kelimelerden zıt anlamı olanların yanına tik koyalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de on tane kelime vermiş ve bu kelimelerden zıt anlamı olanların yanına demiş tik koyalım demiş. Hemen birinci kelimeden başlayalım. Ne birinci kelimemiz? Dost. Sevgili çocuklar, dost kelimesinin zıt anlamı vardır ve dost kelimesinin zıt anlamı düşman kelimesidir. Şimdi dost kelimesinin zıt anlamı olduğu için yanına hemen bir tik koyalım. İkinci sözcüğümüz sevgili çocuklar tablo. Sevgili çocuklar, tablo sözcüğünün zıt anlamı yoktur. Bundan dolayı tablo sözcüğünün yanına bir çarpı işareti koyalım. Üçüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar eski. Eski sözcüğünün zıt anlamı vardır ve eski sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar yeni sözcüğüdür. Evet sevgili çocuklar, eski sözcüğünün zıt anlamı da olduğu için onun yanına da bir tik koyuyoruz. Dördüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar atkı. Atkı sözcüğünün sevgili çocuklar zıt anlamı yoktur. Bundan dolayı atkı sözcüğünün yanına bir çarpı işareti koyalım. Beşinci sözcüğümüz sevgili çocuklar anı. Anı sözcüğünün de sevgili çocuklar zıt anlamı yoktur. Dolayısıyla anı sözcüğünün yanına da bir çarpı işareti koyuyoruz. Altıncı sözcüğümüz sevgili çocuklar oyun. Oyun sözcüğünün de sevgili çocuklar zıt anlamı yoktur. Bundan dolayı oyun sözcüğünün yanına da bir çarpı işareti koyalım. Yedinci sözcüğümüz sevgili çocuklar önce. Önce sözcüğünün sevgili çocuklar zıt anlamı vardır ve önce sözcüğünün zıt anlamı sonra sözcüğü olacaktır. Dolayısıyla önce sözcüğünün yanına da bir tik koymamız gerekir. Sevgili çocuklar, sekizinci sözcüğümüz akıl. Akıl sözcüğünün zıt anlamı yoktur sevgili çocuklar. Bundan dolayı da akıl sözcüğümüzün yanına bir çarpı işareti koyalım. Dokuzuncu sözcüğümüz sevgili çocuklar zor sözcüğü. Zor sözcüğünün zıt anlamı vardır ve zor sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar kolay sözcüğüdür. Bundan dolayı sevgili çocuklar zor sözcüğünün yanına da bir tik koyuyoruz. Onuncu ve sonuncu sözcüğümüz sevgili çocuklar savaş sözcüğü. Sevgili çocuklar, savaş sözcüğünün de zıt anlamı vardır ve savaş sözcüğünün zıt anlamı barış sözcüğü olacaktır. Sevgili çocuklar, savaş sözcüğünün zıt anlamı olduğu için de onun yanına da bir tik koyarak beşinci etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz.
Altıncı etkinliğimize geçtik sevgili çocuklar. Görselde verilen kelimenin zıt anlamını yazalım diyor sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte bakın yaşlı görselini vermiş. Bir de genç görseli vermiş. Bunun zıt anlamı sevgili çocuklar, yaşlı görselinin zıt anlamı sevgili çocuklar genç olacaktır. Evet sevgili çocuklar, böylelikle altıncı etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Evet sevgili çocuklar, yedinci etkinliğimiz ne diyor? Yanlış sözcüğünün zıt anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğru, B. Cevap, C. Karar. Sevgili çocuklar, bu soruda da yanlış sözcüğünün zıt anlamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Sevgili çocuklar, yanlış sözcüğünün, bakın yanlış sözcüğünün zıt anlamlısı doğru sözcüğü olacaktır. Dolayısıyla sevgili çocuklar, bu sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, sekizinci etkinlik ne diyor? Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Kırmızı al, B. İçeri dışarı, C. Büyük kocaman. Sevgili çocuklar, bu soruda da üç tane kelime çifti vermiş ve bu kelime çiftlerinden hangisinin diğerlerinden farklı olduğunu sormuş. Şimdi A seçeneğindeki kelime çiftimizden incelemeye başlayalım. Ne diyor? Kırmızı al. Sevgili çocuklar, kırmızı ve al sözcükleri bir eş anlamlı sözcük çiftidir. B seçeneğindeki bakın içeri dışarı. İçeri dışarı sözcükleri sevgili çocuklar zıt anlamlıdır. C seçeneğindeki büyük kocaman kelime çifti de sevgili çocuklar eş anlamlı bir kelime çiftidir. Sevgili çocuklar, bu soruda diğerlerinden farklı olan kelime çiftini bulmamızı istediği için bakın A ve C seçeneklerindeki kelime çifti de eş anlamlı olduğu için ve B seçeneğindeki içeri dışarı da zıt anlamlı olduğu için diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı sevgili çocuklar, sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, onuncu etkinliğimize geçtik. Hangi cümlede çirkin kelimesinin zıt anlamı kullanılmıştır? A. Çok kaliteli bir kalem aldı. B. Elbiseyi çok güzel dikmiş. C. Pahalı bir çantası var. Sevgili çocuklar, bu soruda hangi cümlede çirkin kelimesi kullan çirkin kelimesinin zıt anlamı kullanılmıştır diye soruyor. Şimdi sevgili çocuklar, çirkin kelimesinin bakın çirkin kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar nedir? Güzel. Şimdi Güzel kelimesinin kullanıldığı cümle hangisidir sevgili çocuklar? Elbiseyi çok güzel dikmiş cümlesidir. Bundan dolayı sevgili çocuklar bu sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.